Sistem biliyorsunuz ilk önce e, gerçek şahıslarda uygulanmaya başlandı. üç, altı, dokuz ve on iki ay vadeli bir sefere mahsus döviz hesaplarının e, T L koruma, e, döviz korumalı T L mevduat hesabına döndürülerek e, aradaki farkla dövize karşı Türk lirasının değer kaybının önüne geçmek amacıyla uygulandı. Kişilere güven vermek amacıyla. Daha sonra sistem e, gerçek kişiler, yani vergi mükellefleri ve limited anonim şirket, şirket gibi kurumlar vergisi mükelleflerinin de uygulanması yönünde bir tasarıyla gündeme geldi. O tasarı e, dün gece itibariyle komisyondan geçti, meclise geliyor. E, komisyondan geçen haliyle muhtemelen de meclisten de bu şekilde geçer. Yine aynı Türk lirası mevduatının gerçek kişilerde uygulandığı gibi üç, altı, dokuz ve on iki aylık mevduatlara, yalnız burada bir kıstas var. otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihindeki bilançolarında yer alan mevduat hesaplarına, döviz hesaplarına uygulanacak ve bunun da uygulanma sınırı on yedi Şubat iki bin yirmi bir tarihine kadar. Bu arada uygulandığında aradaki faiz, kur farklarıyla elde etmiş oldukları gelirler şeyden muaf olacak. Vergiden muaf olacak. İstisna getirilecek. Tabii bunun da bir şartı daha var, unutmayalım. on, on bir ve on ikinci aya isabet eden, iki bin yirmi bir yılı on, on bir ve on ikinci aya isabet eden kur farkları için geçerli. İlk dokuz ay için değil.